Hepinize merhaba arkadaşlar. Secret Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Canım video çekmek istedi ve video çekiyorum. Gayet normal bir şey. Neighbor ne? Lan ben bunu niye kafama takmamış? Alayım he. İşte şimdi. Evet, bir sıralar kullandı. Aşağı iniliyor muymuş lan? İniliyor. Lan. Kim lan o? Oğlum satayım, ne oluyor lan? Abi eşyalarım düşüp duruyor, bak kafayı yiyeceğim. Hay ben ya sesine sinir oluyorum ya. Lan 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 lan, osuruyor osuruyor osuruyor. Bırak lan arkadaşım. Hayır hayır. Ya bir dur. Bütün eşyalarım yere düşüyor ya. Bir artık düşme düşme. Alo. Adam gitti, adam gitti. Abi ne oluyor kardeşim ya? Yapıyor böyle. Ya bak. Basıp durma şuna. Bütün eşyalarım gidip duruyor ya. Kurtul kurtul. Abi yeter yeter, ben gidiyorum. Dursun mu artık ya? Bir, bir bu gidiyor, bir bu gidiyor. İkisi de gidiyor hatta. Gitmek istemiyorum. En kötü karakter, en gıcık oldum. Aa, yapıyor. Bütün eşyalar düşüyor. Bu değil. Bu değildi. Hemen kurtarıyoruz sanki. Aa. Kırılmayan şey kas üreteceğim. Seni de alayım da belki canavar hemen amara atma. Ananı satayım, ananı satayım. Çık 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 çık. Şimdi ağlayacak bu, her şey düşecek. Al işte. Yeter. Ananı satayım. Buraya geldi. Kafayı yiyeceğim ya. Atıl. He. Geri zekalı. Tamam yeter ya, ben, benim eşyalarım düşmesin. Bir de yere düşüyor, çalıyorlar bir de ya. Mal mısınız siz oğlum ya? Şuradan şuraya geçebilir miyim? Hoppala. Buradan buraya geçtim. Burada ne var?
Şunu alayım.
Here's a saucepan!
Şuradan şuraya zıplar mıyım? Yapamadım. Bunu satayım. Abi gene düştü her şey. Ya yeter düşüp durma ya. Oğlum nasıl bir karakter lan bu? Osuruk sesi geliyor lan. Ben neredeyim oğlum? Hala osuruk sesi geliyor. Evet böyle. Aç lan kapıyı. Ha şükür. Aa komşu oyundan ayrıldı. Kap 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 kap. Bir dakika lan. Komşu oyundan ayrıldıysa biz bu üç kişi. Tamam artık rahat rahat yürüyelim. Evet üç. Üçü bulacağız şimdi. Burada anahtar anahtar var mı? Evet anahtar çıktı. Hemen bunları değiştiriyoruz. E zaten kapıyı açtılar. Lan ne oluyor oğlum ya? Kapatma yerini arıyorum. Adamlar bak bak bak. İleri gitsem. Tamam. Anne, anahtar nerede anahtar? Kiyarga gösteriyor anahtarın yerini. Buradan geçemiyoruz. Bunu da basamıyoruz. Çok güzel. Anahtarı bulur musunuz artık? Bu ne? Boş. <laughs> Neighbor, oyunda neighbor olmadığı için rahat rahat takılıyoruz. Kardeşim bu niye havada uçuyor? Yalnız birisi helal etsin, ben onun bir tane şeyini dızdım. Anahtar nerede lan? Çok garip bir yer. Ee, ben buraya giremem. Arkadan çok... Lan. Bir dakika. Bu ne? Yolun tüyü sonu hayra çıkmıyor. Burası. Bak. Burada bir şey olabilir. Evet çok doğru. Gelebiliriz. Hmm, mum falan var. Saçma. Hiçbir işime yaramaz. Bunlar ne? Boş. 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 Çık. Kardeşim anahtarı bulun. Anahtarı bulun anahtar. Nereden giriliyor lan oraya? Oğlum başka giriş de yok. İki numarayı bulun ya.
Bunlar ne? Buralarda var mı ki? Yok buralarda. Ee, neyle bakılıyordu? Onun adı neydi? Ya şuradan geçer mi acaba? Dur deneyeceğim. Geç. Oyundaki mantık. Mesela bunun geçmesi lazım. Abi da geçmiyor. Görünmez bir şey çarpıyor olabilir. Bir sanki bir garip bir ses geldi böyle. Kardeşim bura nere? Hmm, buralar aşağılar. Karanlık yerler. Çok karanlık sanki buralar. Bir ben hiçbir şey göremiyorum. Bura nere? Ben buraya nereden geldim? Şurada birisi var galiba. Evet, bir daha gaz çıktı. Şurada aha adam buldum. Hello. Two key needed. Hola. Levye var mı kardeşim? Bir şey çıkmadı ki, sen niye kutuyu alıyorsun? Aha forma zannettim ben. Ama şuradan geçer miyim? Aa, havalandırma zannettim.
No. Key found! Key found!
Gir. Nerede lan gear? Aha. Gear'ı buldum. Ya hiçbir şey de alamıyorum. Oyunu ben taşıyorum kardeşim. Üstümde hep anahtar var. Bak bir de şu el fenerini niye taşıyoruz yani? Çok garip. Mesela. Kanka anahtar var mı? İki numara bak şurada. Bak, tombik karga var orada.
The passage is open!
Bunda da yok. Ayar yaralı içine giriyor o zaman. Aha. Aha dur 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 dur. Gel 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 gel. What is this? Bir adet daha gear bular mısın? Bular mısın ne? Bulur musun? Please. Gear var mı? Gear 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 gear. Kardeşim kapıyı açar mısın? Açmış zaten ya. Ne oluyor lan? Çatır çutur ses geliyor. Bu ne? Ha. Aha. Aha. Dur dur dur, ben nereye çıkıyorum? Anahtara mı? Yok. Ben boşa geldim.
Aa, tamam gel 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 gel.
The passage is open.
Gel kardeşim. Kapı açık. İyi de biz buraya gel gelmişler lan buraya. Oğlum boşu boşuna nasıl indiler lan buraya? İniş yeri mi lan? Bak buraya da şey koymuşlar, bizi trollüyor. Saati döndürebiliyor muyum? Yok. Ya boşu boşuna üç kartı kullandım. Kısacası bu yani. O ne lan? Burada bir şey yok ya. Bu ne lan? Elektrik şalteri gibi görünüyor. Bir dakika var oğlum. Acele et acele. Oğlum. Hadi. O. Hadi gir olsan. Yine iyi. Ben çıkıyorum aga yukarı. Hiçbir bok bulamazsınız zaten. Bu ne lan? Hmm. Aman aman aman. Aman aman aman. Oğlum aklım çıktı. Burada bir şey var zannettim. Kapıdan anahtarı göster. Ha? Levye! Levye ver. Lan! Oğlum! Neredesin? Mal! Aptal! Gelsene! Otizmli! Lan oğlum! Ulan onu da açmışsınız. Siz harbi malsınız aga. Levye yok mu? Dur ya, levye bulacağım, levye bulacağım, levye, levye, levye. Şurada vardır değil mi? Masada. Aa, çabuk. Levye, levye, levye. Aga levye verin, levye, levye, levye. Levye o ne? Hı, iyi. O ne? Bir şeyler yok burada. Abi levye yok. O ne? Ha, bir şey işaretliyorum sana. Lan levye yok, levye al yok. Mal adam gelsene, levye yok. Şurayı açsak anahtar orada işte ya. Kurtulacak gibi. Of. Tamam. İkimiz kalmışız. Oğlum hepiniz nasıl öldünüz bu bota karşı? Sabah akşam böyle yapıyor. Bütün eşyalarımız düşüyor zaten.
Bende niye bu var lan? Ben bununla oynayamam. Pompalıcı. Lıcı. Bak şunu mu seçsem lan? What? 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 Yalnız diğerin mikrofondan daha iyi ses geliyorsa büyük ihtimal. Hepsi Nvidia'nın bir tane uygulamasını buldum. Mikrofon falan ayarlıyorsun. Yalnız ezan okunuyor, birazcık sessiz oluyor. Hani konuşmayacağım direkt. Gürültü engelleme açık. Şu an arkamdan hayvan gibi ses gelmesi lazım. <laughs> Vantilatör. Ne oldu lan? Ha. Çık. Bunlar ne? Şunu bakayım şimdi kafamda olsun. Duralım. Hmm. Hmm, parayı alayım. O neydi? Ben bir şey aldım ha. Aha. Demin neye çıktım lan ben? Bak şunu alayım. Sonra sinir krizi geçiriyorum. Levye şart. Bir de şundan alayım. Hatta ikili levye alayım. Dur. Aha birinde iki tane. Oradaki kaç numaralı kapı lan o? Kaç yazıyor? Bir. Açıl susam aç. Anasını satayım. Kardeşim yardım.
It's dangerous here.
Kardeşim yardım edin. Ben gerek yok sizin gelmenize. Klavye de kırıldı neredeyse ya. Aha.
Hello.
Hello. Aga şöyle bir Türk arkadaşım olacaktı. Secret Neighbor oynayalım. Var bir tane. Onunla da oynayamıyoruz. Bu ne lan? Petek düşmüş. Oo. Bir an dedim ben neredeyim? Aha. Bir dakika. Şuraya. Şuraya. Aha. Ben bir nereye çıktım lan ya? Aynen. Kim aktifleştirdi lan onu?
Lan benim kaskım gitmiş. Ayıptır sorması. Kafana takılınca kafamı mı takıyorum kafana? Kafana mı diyorum, kafana mı diyorum, onu da anlayamıyorum. Ayağım takılıyor, kaskım gidiyor. Bu nasıl bir mantık? Yani beyindir ya. İki numara. Nerede? İki numara, iki numara, iki numara. Aha. Orada bir kapı var. Aşağıda ne var? Orası bir istiyor. Bu bir. Ne çok bir varmış kardeşim. İkiyi de takalım. Açıl susam açıl işte. O ne lan oradaki? Buralarda kapı var mı? O ne? Hmm. Dur. Siz bot musunuz? Ne yapıyorsunuz? Birisi şey oldu abi. Ne şimdi? Aha. Ya ben nereye mi alayım oğlum bunları? Bir alınıyor mu? Yok. Ne oluyor? O neydi? Oo, neighbor, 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 neighbor.
Dangerous here. It's dangerous here.
Oğlum.
Neighbor! Neighbor!
Neighbor, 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 yürü git. Baba dönüşecek şimdi, dönüşecek. Ben biliyorum, bak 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 ne yapacak bak. A F K'yım şu an kanki. Ah ne dedim ben? Hadi yiyorsa yakala beni. Hadi yiyorsa yakala kanki. Ne oldu lan bot? Nasıl satayım ben neredeyim?
Here's a key card. Here's a key card.
Neredesiniz lan?
Okay.
Dur dur şuraya girmişler. Hadi yiyorsa gel kardeşim. Diyorum ben de neden duman çıkıyor ya? Nereden çıkılıyor? Buradan çıkmışlar. Buradan çıkmışlar. Burada. Bu ne? O ne? Garip. <gasps> Oh my god. Neredeyim lan? Ha şuradan çıkayım. Şuradan şuraya geçersin. Bu ne? Bir şey yaramazmış. Şöyle geçersen bence hiçbir şey olmaz. Neighbor. Neighbor. Nerede lan bu? Oh my god. Nasıl geçeceğim oraya? Hmm, oradan oraya atlarsam yüzde yüz öleceğim. Yeah. Evet, Survivor'a hoş geldiniz. Survivor birinci bölüm. Açıl susam açıl. Dik- dikkat etmeden bir şekilde böyle oraya. Ben oraya bakmadan bile geçerim. Bunu bakmadan geçeceğim ben oraya. Bakmayacağım. Wow.
What the hell, havada yürümüşüm. Ne oluyor lan orada? Herkes gelen geçen kafana takılıyorsa ben ne diyeyim? Bir dakika lan, ben burayı boşuna açtım değil mi? Ha ben ne dedim işte, boşu boşuna masraf çöp. Buralarda zaten hiçbir şey yok. Şimdi buradan bir ananı satayım. Kardeşim ne, nereden ineyim, nereden ineyim, nereden ineyim? İn, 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 in. İn, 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 in. Ne oluyor lan? Oyun dondu. Nasıl dondu oğlum oyun? Birisini yakaladı. Top ananı satayım, pompalısı var adamın. No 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 no, stop stop stop. Stop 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 stop. Stop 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 stop. Geçeceğim geçeceğim geçtim. Da sana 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 olsun. Mal neighbor orada duruyor da sanki geçemeyecekler. Elektrik çarptı neighbor'a. <laughs> Kazandım her zamanki gibi bro. Easy. Uf, elim kaş kaşındı ya. Top. Ben öğrendim ki zaten neighbor oldum. Ulan markete belki bir şey gelmiştir. Hmm, hmm. Bu ne? Kötü. Bu ne? Kötü. Bu ne? Kötü. Bu ne? Kötü. Kötü. Ben şunu alacağım. Bunu hedefledim. yüz doksan var. Birazcık daha uğraşmam lazım. Evet. Oyun bu. Oyun bu. Ha. Bak gene bu adam geldi. Hadi lan gelin. <laughs> Muane. What the hell? İçimden bir ses bana neighbor olacağımı söyledi. Sanki öyle bir şey olacak gibi. Bak şu an yüzde yüz neighbor'ım. Yüzde yüz neighbor'ım. Yüzde yüz. Düşünüyorum, öyle düşünüyorum. Ne dedim ben? İçimde doğdu bir an neighbor olacağım diye ya. <laughs> Evet arkadaşlar, hepimiz aynıyız. Hiçbir farkımız yok. Hmm, bir şeyler arıyorum ya. Bir şeyler arıyorum. Evet, ne olmuş? Ha, sen şöyle bir geçsene şuraya. Evet, dur bekle. Ha, tekli yerlerden gizlice. Ha. Ben kapıyı kapattım mı? Şüphelenme var. Bir şüphelenme var adamlarda. O yüzden ben yavaştan uzaklaşayım oralardan. Böyle görev yapayım. Mesela adamlara vereyim. Diyeceğim de bunu adamların bir işine yaramaz. Kardeşim niye bu kadar şüpheleniyorsunuz? Aa, bir hata mı yaptım? Çok mu belli ettim ya?
Hmm. Ne kadar da güzel bir gün. Hmm. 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 Bir ses var sanki, orada bir biri mi var lan? Sanki orada birisi var gibi bro. Bro ne yapsam bro? Aşağı ineceğim bro. Bro bu nerede bro? Nereye gitti bunlar? Adam yok. Aha. Aha, aha bir, bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm sanki, bir gelişme var. Run! Run! Neredesiniz? Mallar. Net otizmli belirtisi. Dur lan ben burada durayım da. Bakayım. Adam kapıyı açacak. Cımbırlık diye alacağım adamı böyle. Bakayım. Ne yaşıyor lan orada? Aha geliyor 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 geliyor. Şuraya tutayım da şey. Geldi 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 geldi. Geldi geldi. Şurada var. Şurada şurada şurada. Şurada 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 şurada. X yok. Resmen heyecan bastırdı. Niye geçemiyorum? O ne, para mı lan? Cımbırlop. Oğlum nerede bunlar? Adam yok hiç. Aha dur, teleport. Hmm. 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 Esselamu aleyküm. Diye bağır, seni kimse duymuyor geri zekalı. <laughs> Bir haber kullanalım. Nerede lan o? Orada birini gördüm, ben oraya gidiyorum. Gidiyorum. Bak şimdi. Zamanında buralarda ışınma cihazı yok. Selamun aleyküm kanka. Ananı satayım. Abi boşu boşuna girdim geri. Lan nereye gittim ben? Abi ne oluyor? Lan ben neredeyim?
Tam boşa gitti ışınlanmam. Çık şuradan. Mal gibi E'ye bastım adamı yakalayayım diye. Yani anlatabiliyor muyum bro? Anlatabiliyorsam ne mutlu bana yani. Sanki orada benim bir kapı açıldı diye bir ses duydum. Bir şeyler oluyor burada. Selamünaleyküm kanki.
Neighbor. Neighbor.
No neighbor, no neighbor.
Neighbor.
Neighbor, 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 neighbor.
Neighbor.
Ne oldu lan neighbor? Evet, evet. Nerede lan bunlar? Oğlum bitiriyorlar mı lan yoksa oyunu? Bu kadar gelmişken pes etmem aga, kapının oraya gidiyorum. Kapı nerede ki? Ben labirent. Aha, ben nereden geçeceğim oraya? Ben kaldım aga. Nereden geçebilirim? Nereden geçebilirim? Acil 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 acil. Çık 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 çık. Nereden geçeceğim? Nereden geçeceğim? Arka arka arka. Arka bir yerden. Lan ne oluyor? Ölüyor mu karakter? Ne yaşıyor? Dur, anahtarın yerini gösteriyor. Ama yok lan anahtar. Ben şuradan giriyorum aga. Aldı anahtarı, anahtarı aldı. Otistik karakter. Tamam, ben şuraya gireyim. <laughs> Hepimiz aynı. Irkçılık yapmayalım lütfen. Evet. Yapma. Al işte ben dedim. Abi boşa gitti. Bütün emeğim boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Yazıktır, günahtır. Otizmli eşekler ya. Ya sinir olmadı ne yap yani ya? Kaç kişi öldürdüm? Ha, bunu öldürdüm. Bunu bak bunu öldürdüm. Bunu öldürdüm. Onu öldürmedim tek. Ha, öldürmediğim bir kişi var. Siz ne yaşıyorsunuz kardeşim? Mal mısınız? Aptal mısınız? Siz gerizekalı mısınız? Adam tek kişi çatır çutur anahtarlara vuruyor yani. <laughs> Ben kaçıncıyım? bin beş yüz. Hmm. Pompalıda. Onu satayım. Birinci. Dur bir dakika. En az kullanılan da bence birinci olmayı olabilirim. En az kullanılan, en az kullanılan, en az kullanılan. Onu kullanıyorlarmış. Bir. Bunu kullan- Bak bunu kullanmıyorlar. Ben bundan aslında birinci de olabilirim yani. Bakayım. Hem orada dünya sıralamasına girerim lan. Yine çok kolay geliyor. Neyse, bugünlük de bu kadardı. Bye bye.